Merhaba, ben Bilal Budan. Bugün yine A2-B1 düzeyinde bir çalışma yapacağız. İki metin üzerinde çalışacağız. Bunlar yine bir firmanın diğer bir firmaya sipariş vermesiyle ilgili. Hemen başlayalım. Aradığın için teşekkürler. Thank you for calling. Şu anda uygun değilim. O yüzden lütfen mesaj bırakın. I'm not available now, so please leave a message. Buradaki leave kelimesi bir şeyi bırakmak, yani mesaj bırakmak, bir yere bir paket bırakmak gibi düşünebilirsiniz. Ben sizi geri ararım. I will call you back. Buradaki will belki dikkatinizi çekebilir. Yani biz bunu hani ecek acak diye kodlamış olabiliriz ama illaki ecek acak anlamına gelmek zorunda değil. Yani bazen mesela ben şöyle yaparım derken de gelecekte yapacağımız bir şeyi ifade ediyorsak bunu will ile söyleyebiliriz. ABC'den arıyorum. I'm calling from ABC. İş arkadaşın. Şimdi iş arkadaşı colleague diye söyleyebiliriz. Genelde yanlış telaffuz edilen bir kelime. Doğru telaffuzu colleague. Colleague. İş arkadaşın Oliver bana telefon numaranı verdi. Your colleague Oliver gave me your phone number. Bana yardım edebileceğini söyledi. Şimdi bu biraz kompleks bir cümle olabilir. Burada çünkü iki tane clause var. Yani birisi söyledi, diğeri de bana yardım edebileceğini. Bu iki clause'u araya that koyarak ayırabiliriz. Yani şöyle: He told me that you can help me. Burası can de olabilir, could de olabilir. Eğer bu yapı size bir tık zor geldiyse şöyle açıklayabilirim. Birinci clause söyledi, yani he told me. Diğer clause da şu olacak ama biz bunları that'le bağlıyoruz. Yani burada that'i bağlaç olarak düşünebilirsiniz. Ve cümle size eğer biraz kompleks geldiyse şöyle düşünebilirsiniz. Yani bana söyledi ki, işte o ki'yi de şöyle that'le veriyoruz. Yani bana söyledi ki you can help me. Sen bana yardım edebilirsin. Yeni ürünleriniz hakkında biraz bilgiye ihtiyacım var. I need some information about your new products. Lütfen ofise döndüğünde beni arayabilir misin? Can you please call me back when you get back to the office? Burada get back, geri dönmek. Get back to the office. Call me back, bu da beni geri arayabilir mi? Yani geri aramak. Ayrıca bana ürün resminizi ve fiyatlarınızı e-postayla gönderebilir misin? Şimdi bunu iki şekilde yapmak mümkün. Birincisi e-postayla göndermek eylemini direkt e-mail, yani e-mail kelimesini direkt fiil olarak kullanabiliriz. O zaman şöyle diyebiliriz. Can you please email me your product photo and your prices?
Şimdi burada email kelimesini fiil olarak kullanmış olduk. Alternatif olarak başka ne diyebiliriz? Can you please send me your product photo and your prices by email? Şunu da soru işareti yapalım. Burada da fiil olarak send kelimesini kullanmış olduk. Çok teşekkürler. Cevabınızı bekliyorum. Thank you very much. I'm waiting for your answer. Burada şu waiting'den sonra for kelimesi, eğer wait'ten sonra bir isim geliyorsa mutlaka arada for olması lazım. Bu genelde çok yapılan bir hata. Yani mesela I'm waiting for the bus, I'm waiting for my boss, I'm waiting for you gibi. Yani arada for olması gerekiyor. Mesajınız için teşekkürler. Thank you for your message. Ürünlerimizle ilgilendiğinizi anlıyorum. Yine burada iki tane clause var. Anlıyorumla başlayalım. Yine iki clause'un arasına that koyup yani anlıyorum ki gibi düşünebilirsiniz. I understand that you are interested in our products. Size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. I will be happy to help you. Burada will de olabilir, would da olabilir. I would be happy to help you da diyebiliriz. Sizin için uygunsa ürün taleplerinizi bana e-mail ile gönderebilir misiniz? Burada sizin için uygunsa if it is convenient for you diyebiliriz. Talep olarak da talep kelimesi request diyebiliriz veya demand diyebiliriz. If it is convenient for you, can you send me your product requests by email? Evet, şimdi diğer diyalogumuza geçiyoruz. Burada bir satış temsilcisi ve bir müşteri arasında bir diyalog. Bazı ürünler sipariş etmek istiyorum. I would like to order some products. Nasıl ilerlemem gerektiğini söyler misiniz? Can you please let me know how to proceed? Proceed, ilerlemek. Burada how to ifadesi dikkatinizi çekebilir. Yani nasıl yapmam gerektiğini veya nasıl yapıldığını gibi düşünebilirsiniz. Mesela araba kullanmayı biliyor musun? Veya nasıl araba kullanıldığını biliyor musun? Do you know how to drive diyebiliriz. Veya Ankara'ya nasıl gidildiğini biliyor musun? Do you know how to go to Ankara diyebiliriz. Bu problemin nasıl çözüldüğünü biliyor musun? Do you know how to solve this problem? Devam edelim. Elbette yardımcı olabilirim. Of course I can help. Hangi ürünlerle ilgilendiğinizi bildirir misiniz? Can you let me know which products you are interested in?
M01 sipariş etmek istiyorum. I would like to order M01. Müsaitlik durumunu kontrol edeyim ve size toplam fiyatı bildireyim. Şimdi burada müsaitlik durumu, yani stok durumu. Stokta var mı yok mu? Onu availability şeklinde söyleyebiliriz. Ve burada yim ifadesi var. Let me check the availability and inform you total price. Tüm ürünler mevcut. All the products are available. Toplam maliyet 10.000 dolar. Total cost is $10,000. Harika. Devam edelim. Great. Let's continue. Siparişinizi şimdi işleme koyacağım. İşleme koymak, işleme almak proceed diyebiliriz. I will proceed your order now. Bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Thank you for choosing us. Choose seçmek. Teslimatı mümkün olan en kısa sürede ayarlayacağız. We will arrange the delivery as soon as possible. As soon as possible. Bu çok kullanacağınız bir ifade. Yani en kısa zamanda. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, benzer videolarla benzer tarzda iş İngilizcesi çalışmak isterseniz Udemy'de çeşitli seviyeler için oluşturmuş olduğum iş İngilizcesi kurslarım var. Onları tavsiye ederim. Ayrıca özel ders almak isterseniz benimle irtibat kurabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow.